Karun kıssası. Hazreti Musa'nın amcası veya amcasının oğlu idi. Tevrat'ı Musa aleyhisselam'dan sonra en güzel o okurdu. Çok fakirdi. Hazreti Musa'nın duası ve berekatıyla kendisine simya yani kıymetli maddelerden altın yapma ilmi verildi. Karun Musa aleyhisselama iman etmeden evvel Beni İsrail'in Firavun'un yanındaki temsilcisiydi. İdaresi altında bulunanlara eziyet ederdi. İman ettikten sonra kendisini ilim, hikmet ve ibadete verdi. Ancak mel'un şeytan insan kılığında Kârûn'un yanına geldi ve onunla arkadaş oldu. Sonra fırsatını bulduğu bir gün dostane bir tavırla: "Ey Kârûn! Başkalarından gelenlerle geçineceğimize gidip haftada bir gün çalışalım, altı günde ibadet edelim" dedi. Bu fikir Kârûn'a uygun geldi. Şehre indiler ve bir gün çalıştılar. Bu bir günlük çalışmaları mukabilindeki ücretle de altı gün geçinip ibadet ettiler. İlk tavizini koparmış olan şeytan bu sefer: "Ey Kârûn! Bak kimseye muhtaç olmadık. Gel bundan sonra haftanın yarısında para kazanalım, yarısında ibadet edelim. Hem kazandığımız paranın fazlasını Allah yolunda fakirlere infak etme imkanımız da olur" dedi. Artık taviz yoluna girmiş bulunan Kârûn'a bu teklif daha da cazip göründü ve bunu da kabul etti. Şeytan hilesini gerçekleştirmeye muvaffak olmuştu. Çalışma müddetini iyice arttırdı. Daha fazla çalışıp daha çok para kazanalım. Bu parayla hem ibadet eder hem de daha fazla fakiri sevindiririz dedi. Ve yavaş yavaş Kârûn'un kalbine dünya meyli ve muhabbeti girdi. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın duasıyla kendisine verilen simya ilmi ile de çok zengin oldu. Kalbi dünyevi ihtiraslarla doldu. Bu arada bütün güzel ve nezih hasletlerini de kaybetti. Gurur ve kibre kapıldı. Oysa zenginliği Hazreti Musa'nın öğretmiş olduğu ilim sayesindeydi. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Karun Musa'nın kavminden idi de onlara karşı azgınlık etmişti. Biz ona öyle hazineler vermiştik ki anahtarlarını güçlü kuvvetli bir topluluk zor taşırdı. Kavmi ona şöyle demişti: Şımarma, bil ki Allah şımarıkları sevmez. Kalbi dünya meyli ile dolan Karun artık Musa Aleyhisselam'ın nasihatlerinden sıkıldı. Tavsiyelerine tahammül edemez oldu. Harun Aleyhisselam'a ve onun soyundan gelen Levilere kurban kesme vazifesi verilince de kalbine yerleşmiş bulunan kötü hasletler iyice gün yüzüne çıktı.
Öfkeye kapıldı, dayanamadı ve Musa aleyhisselama gelerek: "Ey Musa, kardeşin Harun'a hibirlik yani kurban kesme vazifesi verdin. Benim ise böyle bir şeyim yok. Halbuki ben Tevrat'ı gayet iyi okumaktayım. Bunun için ben Harun'dan daha üstünüm. Bu haksızlığa nasıl dayanırım?" dedi. Musa aleyhisselam ise cevaben Harun'a bu vazife ve makamı ben değil Cenab-ı Hak verdi buyurdu. Fakat Karun diretti. Bana bir alamet göstermedikçe bunu tasdik etmem dedi. Musa aleyhisselam Beni İsrail'in reislerini topladı ve bastonlarınızı getirin. Hepsini belli bir yere koyalım. Kimin bastonu yeşillenirse hibirliğe o layıktır dedi. Bastonlar getirildi, ibadet ettikleri mabede bırakıldı. İçlerinden yalnız Harun aleyhisselamın asası yeşillenip yapraklandı. Bu açık mucize neticesinde Musa aleyhisselam Karun'a döndü. "Ey Karun, bunu ben mi yaptım?" dedi. Karun şaşkındı. İşin hakikatini anladığı halde nefsine talip oldu. Bu sihirbazlıktan başka bir şey değildir dedi. Sonra kızgın bir şekilde oradan ayrıldı. Allah Celle Celaluhu Beni İsrail kavminin elbiselerine mavi şerit takmasını emretmişti. Karun buna da isyan edip bu ancak efendileri kölelerden ayırmak içindir dedi ve takmadı. Artık Karun'un Musa aleyhisselama hıncı iyice artmıştı. Nefsindeki haset ateşi içine yakıp eritmekteydi. Etrafındakileri kendisine çekmek için ziyafetler vermeye ve kendisinin üstünlüğünü belirtici sohbetler yapmaya başladı. Bir gün Musa aleyhisselam Allah'ın emri mucibinde onun zekatını hesap edip vermesini talep edince Karun, "Şimdi de malıma mı göz diktin? Bu serveti ben kazandım" dedi. Karun'a hitaben şöyle buyuruldu. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama, şüphesiz ki Allah müfsitleri sevmez. Karun ise o servet bana ancak kendimdeki bilgi sayesinde verildi dedi. Bilmiyor muydu ki Allah kendinden önceki nesillerden ondan daha güçlü, ondan daha çok taraftarı olan kimseleri helak etmişti. Günahkarlardan günahları sorulmaz. Allah onların hepsini bilir. Derken Karun ihtişamı içinde kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını arzulayanlar, keşke Karun'a verilen bir benzeri bize de verilseydi, doğrusu o çok şanslı dediler. Kendisine ilim verilmiş olanlar ise yazıklar olsun size. İman edip salih amel işleyenler için Allah'ın mükafatı daha üstündür. Ona da ancak sabredenler kavuşabilir dediler. Bir gün Karun Beni İsrail kavmini topladı. Musa Aleyhisselam'ı oraya çağırdı ve şimdi ey Musa, Allah'ın şu emirlerini bize bildir. Hırsızlık yapanın durumu ne olur? Zina edenin durumu ne olur? Ve bunları sen yaparsan senin durumun ne olur dedi. Hazreti Musa hırsızlık yapanın eli kesilir, zina edenin de recmedilir dedi.
Karun tekrar, ya bunları sen yaparsan diye sordu. Musa aleyhisselam da aynıdır dedi. Bunun üzerine daha önceden sefil bir plan hazırlamış olan Karun, kalabalığın arasından bir kadına seslendi. Ey kadın, gel. Gel de Musa ile yaptığın çirkin fiili ve iffetsizliği anlat dedi. Bu müthiş iftira karşısında Musa aleyhisselam çok hiddetlendi ve gazaplandı. O sırada kadın da yanlarına kadar gelmişti, bir şeyler söylemek istedi. Fakat dili tutuldu, söyleyemedi. Hazreti Musa öfkeyle sordu. Ey kadın, denizi yarıp yol yapan ve Tevrat'ı indiren Allah'ın hakkı için doğru söyle. Ben seni tanıyor muyum? Benim seninle bir alakam var mı? Kadın büyük bir pişmanlık içinde, ya Musa, Karun bana bolca para verdi ve sana bu iftirayı atmam için. Musa aleyhisselam secdeye kapandı. Ya Rabbi, onların cezasını ver diye dua etti. Bu bedduadan sonra yer yarıldı. Rezil planı ters tepen Karun ve ona tabi olanlar hazineleriyle birlikte yerin dibine geçti. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Nihayet biz onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı kendisine yardım edecek avanesi olmadığı gibi o kendini savunup kurtarabilecek kimselerden de değildi. Karun'u dünya meyli ve başkasına haset etmesi helak etti. Nitekim ayet-i kerimede haset edenlerin şerrinden Allah'a sığınmamız gerektiği bir dua halinde şöyle bildirilmektedir. De ki ben yarattığım şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçilerin şerrinden ağaran sabahın Rabbine sığınırım. Zira haset edenlerin akıbeti hüsrandan başka bir şey değildir. Nitekim halk Karun ve avenesinin helakini görünce ona ettikleri gıptaya pişman oldular. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler, demek ki Allah rızkı kullarından dilediğine bol veriyor, dilediğine de az. Şayet Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirirdi. Vay, demek ki inkarcılar iflah olmazmış demeye başladılar. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve fesadı arzulamayan kimselere veririz. En güzel akibet takva sahiplerinindir. Karun kıssasında ümmete ibret olarak kibirlinin, haset ehlinin ve ahireti unutup dünyaya dalanların feci akıbeti sergilenmektedir.